Merhaba çocuklar. Bugün sizinle onluk bozarak çıkarma işlemi yapmayı öğreneceğiz. Siz zaten çıkarma işlemi yapmayı biliyorsunuz. Öğrenmiştiniz. Ama onluk bozarak çıkarma işlemi yaparken de bir iki tane küçük böyle dikkat etmeniz gereken nokta var. Onları dikkat ederek yaptığınız zaman çıkarma işleminizin yanlış olma ihtimali yok. Hepsi doğru olacaktır. Şimdi beni dikkatle dinleyin, tamam mı? Şimdi biz normalde çıkarma işlemini nasıl yapıyorduk? Normalde tek basamaklıdan tek basamaklıyı çıkartırken sekizden beşi çıkartıyorduk. Ve ne yapıyorduk? beş parmağımızı kaldırıyorduk. sekiz aklımızda deyip sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç diyorduk. Ve sonucumuzu yazıyorduk. Aynısını iki basamaklılarda da yapıyorduk. yirmi sekizden on beşi çıkarttığımızı düşünelim. Ne yapıyorduk? Önce birler basamağını çıkartıyorduk. Yani sekizden beşi çıkartıyorduk. Tıpkı burada yaptığımız gibi sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç diyorduk. Daha sonra onluklara geliyorduk. ikiden bir tanesini çıkartıyorduk. Geri kaldı bir diyorduk ve sonucu on üç olarak yazıyorduk. Biz bu şekilde yapmayı öğrendik. Böyle yaparken aslında biz hep büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorduk. Ne diyorduk? sekiz beşten büyük. sekiz sayısından beş sayısı rahatlıkla çıkar diyorduk. Ya da burada sekiz beşten büyük, iki birden büyük. O yüzden büyük sayıdan küçük sayıyı ne yapıyorduk? Rahatlıkla çıkarabiliyorduk. Şimdi işler azıcık değişti. Bakın çocuklar. Sayımız eğer yirmi ikiden on yediyi çıkarmak olsaydı. Şimdi biz yine çıkarma işlemini yapmaya birler basamağından başlayacağız. Evet. ikiden yediyi çıkartacağız. Şimdi benim iki parmağım var. O iki parmaktan yedi taneyi çıkarmam isteniyor. iki, geri geri sayalım. iki, bir, sıfır. Aa, ama ben yedi parmak çıkaramadım ikiden. Bu işte bir terslik var. Ne yapmam lazım? Benim e, yediden ikiyi çıkaramayacağıma göre alttakinden üstteki çıkmaz. Benim buna bir çözüm bulmam lazım çocuklar. Ben bu ikiyi çoğaltayım. yediden büyük bir hale getireyim. Ama nasıl yapayım? iki küçük bir sayı. iki taneden yedi taneyi nasıl çıkarabilirim?
Ben en iyisi komşumdan yardım isteyeyim. Bakın ben en yakın komşuma gidiyorum. Ben küçük bir ikiyim. Beni büyütmesi lazım. Bana yardımcı olması lazım. Bu birler basamağının en yakın komşusu kim? Yanındaki onlar basamağı. Onlar basamağına gittim. Kapısını çaldım. Bana bir tane onluk verir misin? Onlar basamağı dedi ki evet. Ondan bir tane onluk aldım. Burası oldu iki idi ya. On tane daha geldi. Burası oldu on iki. E burası da bana bir tane on verdi. Bir tane onluk verdi. Burası da kaldı bir, iki idi. Birini bana verdi. Kaldı bir. Şimdi çocuklar onlar basamağı ya. Bir tane verince bu bir tane düşüyor. Ama burası bir tane onluk verdiği için burası on tane artıyor. Yani buraya on ekleyeceksin ama buradan bir tane onluk düşüreceksin. on iki oldu. on tane geldi ya, on iki oldu. on ikiden yedi çıktı. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Burası oldu beş. Birden de bir çıktı, sıfır. Cevap beş. Hiç ara, arayı soğutmadan bir tane daha örnek yapıyoruz. Diyelim ki sayımız otuz beş olsun. otuz beşten on dokuzu çıkaracağım. Şimdi çocuklar yine başlıyorum. Birliklerden çıkarıyorum. beşten dokuz, beş, dokuz parmak, ı-ı, beşten dokuz çıkmaz. Ne yapacağım çocuklar? Komşuma gideceğim. Komşuma gittim. Komşucuğum bana bir tane onluk verir misin? Bana bir tane onluk verecek. Dikkat, buraya dikkat. Komşum bana bir tane onluk verdi. Onluk. Bana bir tane on verdi. Beş de burada vardı. On beş. E burada bana bir tane verdi. Üç taneydi. Biri gitti. Üçtü. Bak. Üç. Bir tanesi gitti. Kaldı iki tane. Çocuklar birler basamağını on tane arttırıyorum. Ama onlar basamağından bir tane düşüyorum. Dikkat. Sonra normal çıkarmamı yapabilirim. on beşten dokuz çıkartıyorum. on beşten geriye say dokuz tane. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
ikiden de bir çıkarttım. bir kaldı. Devam. Bir tane daha. Bol bol örnek ve alıştırma yapmak çok önemli bu noktada. Diyelim ki kırk üç. kırk üçten yirmi sekizi çıkarmamı istiyor. üçten ne yapıyorum? sekiz taneyi çıkartıyorum. üç parmaktan sekiz parmak çıkar mı? Çıkmaz. Benim bu üçe ne yapmam lazım? Arttırmam, çoğaltmam lazım. Komşuma gidiyorum. Komşucuğum, bir tane onluk verir misin? Üç tane burada. Bir tane de komşum onluk verdi. Ne oldu? Burası üçtü. Artık orası on üç. Bak burası beşti. on beş oldu. Burası üçtü. on üç oldu. E burası dörttü. Birini bana verdi. Dört taneydi. Bir tanesini verdi. Üç tane de burada kaldı. Ne yapıyorum? on üçten sekizi çıkartıyorum. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. üçten de ikiyi çıkartıyorum. bir. Çocuklar bakın, çıkarma işlemini yaparken şuna dikkat etmeniz çok önemli. Orayı böyle biraz yavaş yapın. Düşünerek yapın. Adım adım. Öğretmen nasıl anlatmıştı deyip düşünerek yapın. Bak şurayı doğru yaptınız mı gerisi inanın bana çok kolay. Diğer normal çıkarma işleminden hiçbir farkı yok. Zaten yaptıkça yaptıkça artık böyle tık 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 alışacaksınız. Diyelim ki yirmi bir sayısı. yirmi bir demeyelim. Bir onluk gelecek, kafa karışmasın ilk aşamada. Diyelim ki yirmi beş sayısı. Ne yaptık? on yediyi çıkartacağım. Düşünelim. beş sayısından yedi sayısı çıkar mı? Şöyle bir beş yap, bir eline bak. Bundan ben yedi taneyi çıkartabilir miyim? Çıkaramazsın. Çünkü beş küçük bir sayı, yediden küçük. Ne yapacağız? Komşumuza gideceğiz. Bak burayı ağır ağır ve düşünerek yapmanızı istiyorum çocuklar. Komşuya gidiyorsun. Komşudan bir tane onluk alıyorsun. on taneyi getirdin ya buraya. Burası artık beş değil. on tane geldi ya. on beş. Ama burası iki idi ya. Sen bunun bir tanesini komşuna verdin. Burası artık bir. Neden? iki idi. Bir tanesini yan komşuna verdin. Orası artık bir kaldı. on beşten yedi taneyi çıkartıyorsun. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz.
Birden de bir çıkartıyorsun, sıfır. Cevabımız sekiz. Bir tane daha yapalım. on da ama bak ne yapacağız. Ay tahta gidiyor. Bir dakika. Hı. Ama bak orada şimdi farklı bir şey yapacağız çocuklar. Dur bakayım sen. Bak şimdi. otuzdan on sekizi çıkardığımızı düşünelim. Şimdi sıfırdan sekizi çıkarmamı istiyor benden. Ne yapacağım çocuklar burada? Sıfır. Şimdi olmayan bir şey. Elimde var olmayan bir şeyden sekiz taneyi çıkarmam gerekiyor. Şimdi olmayan bir şeyden sekiz taneyi nasıl çıkartabilirim? Düşünsene senin elinde elman yok. Ama arkadaşın gelmiş sana sekiz tane elma var, ver bana diyor. Elmam yok diyorsun bak. sekiz tane ver bana diyor. Ne yaparsın? Yine komşuna gideceksin. Komşuna gideceksin. Diyeceksin ki komşucuğum bana bir tane onluk ver. Bana on ver diyeceksin. Şimdi komşun sana on verdiğinde burası sıfırdı ya. Burası ne oldu? Artık bir tane onluk oldu. Yani on oldu. Bak burada beşti. Sana verdi on beş oldu. Az önce üçtü. Sana verdi on üç oldu. dört olur on dört. altı olur on altı. Ama sıfırken burası, burası on olur. Buna dikkat edeceğiz. Şöyle bir yıldız koyalım. Sıfırken onluk aldığımızda burası on olur. E, biri gitti, sana verdi. Burada kaldı iki. ondan sekiz çıktı, iki. ikiden bir çıktı, bir. Bir tane daha. Son. Evet, son. Hepsine son diyorum ama bu sefer <laughs> son. Bir tane daha son. Diyelim ki yirmi tane vardı. on beş tanesi çıktı. Ne yapacağım? Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuma gittim. Burası sıfırdı ya. Onluk alınca burası artık on oldu. Burası iki idi ya. E bir tanesini verdik, bir kaldı. ondan beş çıktı, beş. birden bir çıktı, sıfır. Çocuklar onluk bozarak çıkarma işlemi yaparken dikkat etmeniz gereken yer, bir daha söylüyorum. Ee, şuradaki onluk alıp verme işi.
O kısmı doğru yaparsanız eğer zaten devamı aynı bildiğimiz çıkarma. Komşudan onluk alacaksın, kendinden bir tane düşüreceksin. Bak, komşudan onluk alıyorsun, kendinden de onluğundan da bir tane düşürüyorsun. Bu şekilde yaptığınız sürece çıkarma işlemlerinizin hepsi doğru olacaktır. Hadi şimdi biraz alıştırma yapın. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz.